Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Holo'yu inceleyeceğiz, H O T'u inceleyeceğiz. Son durum nedir? Artar mı, azalır mı, ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar. Ve aynı zamanda Holo için güzel gelişmeler de bulunmakta. Holo'nun aynı zamanda projesini de inceleyeceğiz. Holo nasıl bir proje? Ayı sezonu geldiğinde delist olabilir mi gibi sorularınızın cevabını da bu videonun sonunda gidermeye çalışacağım. O yüzden eğer ki elinizde Holo tutuyorsanız bu videoyu tamamen izlemenizi öneririm diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir önceki Holo videomuzda şunu söylemiştik. Holo için gerçekten zamanın daraldığını, hatta şuralardayken söylemiştik ve Mayıs ayının sonlarını işaret etmiştik. Holo için yani Mayıs ayının ortaları ve sonlarını işaret etmiştik. Burayı kıramazsa demiştik. Burada kırılım olmayıp burada yatay gitmeye devam ederse Mayıs'ın sonunda kıracaktır demiştik. Evet, e, baktığımız zaman burada maalesef ki arkadaşlar Bitcoin'in de ters hareketiyle birlikte aşağı yönlü kırdı. Yani Bitcoin'in maalesef burada biliyorsunuz çok sert hareketleri oldu. otuz bine doğru bir düşüş yaşadı. Holo da maalesef tüm piyasada olduğu gibi bu da çöküş yaşadı ama gerçekten Holo hızlı bir şekilde toparlandığını söyleyebiliriz. Yeniden arkadaşlar bakın şuradaki trende çarptık. Bu bizim için bir yükseliş trendiydi. Maalesef önemli bir trendi kaybettik şuranın kırılmasıyla birlikte. Ama şu an yeniden bu trendin içerisine girmeye çalışıyor. Bakın zaten red yediği alan da bu trende girmeye çalışırken red yediği yer burası. Yani burasının da değeri yaklaşık olarak yüz on dört seviyesi diyebiliriz. Yani e, Holo'nun hatta bir sonraki zaman dilimi şöyle ki yüz on beş üzerinde kapatma yaparsa arkadaşlar, şurada yüz on beş üzerinde bir kapatma yaparsa bu yükseliş trendine yeniden oturacağını söyleyebiliriz. Ne varmış hemen onu da çizelim sizlere birlikte. Ee, burada arkadaşlar bakın bir fincan kulp olayı mevcutmuş. Bu fincan kulp olayının e, hemen hedefini birlikte inceleyelim isterseniz. Burada direkt kadar alacağız ve evet zaten bir sonraki Fibonacci alanına işaret etmekte. Hemen hemen şöyle bakayım. Evet hemen hemen tam şu lokasyondan kırılım oldu. Zaten kırılım şuradan olmuş. Buraya bırakalım ve e, Fibonacci alanının yani yüz kırk iki, sıfır nokta sıfır yüz kırk iki dolar seviyesine doğru bir atak yapması potansiyel olacaktır. Ama öncelikle dediğim gibi şu yükseliş trendine yeniden oturması gerekiyor arkadaşlar. Bunun üstünde de sıfır nokta sıfır yüz on beş üstünde de bir dört saatlik mum kapatması gerekiyor. Bu dört saatlik mumu kapattıktan sonra bakın arkadaşlar şuradan gelen bir e, düşen trend de söz konusu. Bakın burada e, bir düşen trend söz konusu, hatta bunu e, bir süre uzatmamız gerekebilir. Çünkü buraya çarpıp çarpıp düşebilir.
Bu direnci uzatalım. Çünkü burası da önemli bir direnç bandı. Bakın bu da neden önemli bir direnç bandı? Neden önemli bir direnç bandı diye bakarsak arkadaşlar bakın burada çarpıyor, düşüyor. Aynı şekilde burada çarpıyor. Şuralarda üstünde mum kapatmaya çalışıyor, kapatamıyor. Aynı şekilde yani önemli bir direnç bandı olduğunu görmekteyiz. Burayı kırdıktan sonra ise şurada bir yüz on dokuz seviyesi bulunmakta. Yani Holo'nun arkadaşlar şöyle ifade edeyim. sıfır nokta sıfır yüz yirmi üstünde kapatması kurtuldum diyebileceği bir seviyedir arkadaşlar. Yani buradan yüz yirmi üstünde kapattığı takdirde sırasıyla yüz kırk iki hedefi olur. Bunun da üstünde kapattığı takdirde yüz yetmiş seviyelerini konuşabiliriz tekrardan. Bu gerçekten yani hayal gibi olabilir ama bu adamın impulsif hareket yapısı zaten bu. Yani artış yaparken şöyle milim milim artmıyor arkadaşlar. Belli bir seviyeye geldikten sonra çok sert hareketler yapabiliyor ve zaten canı çıktı yani bu coin'in kademeleri bayağı bir boş olduğunu düşünüyorum. İleride durdurabilecek bir engel sayısı çok az olarak gözüküyor. Peki burada arkadaşlar burada red yemeye devam ederse ise gelebileceği lokasyonu şöyle ifade edebilirim. Yeniden burayı retest'e gelebilir. Yani burada ne yaptı? Şuradaki e, çanağı tamamladı. Burada görüyorsunuz çanak formasyonunu kırdı. Yeniden buraya gelebilir. Bir test aşamasına gelebilir. Ve şu sarı çizgiyi deneyebilir bu defada. Sarı ve beyaz çizginin kırılımlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada tam kesişmiş mesela. Buradan kırarsa daha güzel olur. İkisini double olarak kırar ve önüne bakar. Yani bir yüz on beş üstü kapatma bu alanda yetecektir diyebiliriz. İkisi için yüz on beş, şuralarda kırmaya çalışırsa ise kurtuldum seviyesi yüz yirmi, sıfır nokta sıfır yüz yirmi dolar seviyesi üstünde kapatma yaptığı takdirde hedefi yüz kırk iki dolarlara kadar gider arkadaşlar. sıfır nokta sıfır yüz kırk iki dolarlara kadar gitme potansiyeli mevcut. Burada hemen sizlerle birlikte şunu çekmek istiyorum. Bakalım buradaki Fibonacci'den geri dönüş seviyeleri kaç olabilir diye bakalım arkadaşlar. Burada bakın doksan seviyesi de önemli bir geri dönüş alanı olarak gözükmekte. Yani şöyle ifade edebilirim. Eğer ki e, Holo şu alanda doksan altı alanında tutunamayıp bunun da altında bir kapatma yaparsa doksan seviyesine kadar gevşeyebilir. Ve zaten kırmızı alanımızda seksen sekiz, yani doksan ve seksen sekiz dip lokasyonları olur, di-, e, olur diyorum ve yeniden bu yükseliş trendine oturduğu için buraya her gevşediğinde arkadaşlar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Yani doksan alanına gevşediğinde Holo için yeni bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Dediğim gibi yeni bir yükseliş trendi oluşturdu. Ama arkadaşlar bu alanda biraz dinlenebilir. Yani nasıl dinlenebilir? Şöyle ifade edeyim. Bu alanda biraz bayrak açabilir. Yani böyle bir akümüle olabilir. Burada bir bayrak formasyonu oluşturup daha sonrasında yukarıya doğru hareket edebilir. Şişmiş olan indikatörler biraz gevşer. Yani aşağılara doğru gelir. Bu da Holo için yani daha iyi olur diye düşünüyorum. Direkt olarak yukarıya çıkması biraz daha sıkıntılı olacaktır. Yani indikatörleri soğutmadan yukarıya çıkması daha kötü olacaktır. Burada bir ribbon değerimize bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet, ribbon değerimize baktığımız zaman da arkadaşlar burada çok güzel bir direnç alanından red yediğimizi görüyoruz. dört saatlik M A iki yüzden, yani burada kaça denk geliyor? yüz on altı seviyesine geliyormuş. Buradan da bakın arkadaşlar şöyle fitili atmış, tutunamamış, aşağı doğru Yeniden gelmiş. Burada da yüz on altı seviyesini değerlendirebiliriz. Yani bakın şuradaki yüz on altı üstü kapatma da aslında çok daha iyi olacaktır. Buradaki dört saatlik M A iki yüz üstünde kapatma yaparsa çok daha hareketi sertleşecektir. E, saatlikte bakmak istiyorum. Bakın saatlikte Golden Cross yapısını oluşturmuştu ve hareketi çok güzel sertleşmişti arkadaşlar. Saatlikte hala bir sorun yok. Gevşerse de bakın zaten doksan altı seviyesi M A yirmiye denk gelmekte. Buraya kadar gevşemesi normaldir, bir sorun oluşturmayacaktır. E, tekrardan hatırlatmak istiyorum. Peki Holo için e, son olarak şunlara da bakalım. Ardından projesini inceleyeceğiz. Ribbon'ı kapatmak istiyorum. Hacme bakmak istiyorum ve hacimi arkadaşlar görüyorsunuz. Anlamlı hacimler yaktığını görüyoruz. Yani şu hacim e, neredeyse e, Holo'nun başlangıcından itibaren yoktu. Bakın şuradakinden daha yüksek. E, neredeyse şu pump yaptığı yerlerdeki hacmi almış arkadaşlar. Bakın şuradaki hacimle aynı hacim. Bu da demek oluyor ki Holo'yu birileri topluyor. Yani Holo'yu yavaştan birileri toplamaya başlamış arkadaşlar. Balina olabilir. Bakın neredeyse şuradaki, evet şunlardan az olsa bile şuradaki hacimlerden bayağı bir yüksek olduğunu görebiliyoruz. Yani yirmi üç Nisan'dan bu yana en güçlü hacimini yaktı ee, söyleyebiliriz. Holo geri döndüm diyebilir açıkçası. Holo ben artık buradayım e, mesajını vermiş olabilir. Hacmi kapatalım. Şimdi bir de Bollinger Bandından bakalım. Bollinger Bandı'nın da ağzını yukarıya doğru kırmak üzereyiz. Bu da gerçekten güzel. E, şimdi bir de arkadaşlar Holo için e, şuradaki direnç bantlarını vermek istiyorum. E, burayı da aldığı takdirde yani e, sıfır nokta sıfır yüz kırk iki dolar üstünde kapatma yaparsa bu kutucuk değerlerimiz yüz yetmiş ve yüz yetmiş sekiz olarak gözükmekte. En güçlü majör direnç alanımız ise sıfır nokta sıfır iki ve sıfır nokta sıfır yirmi iki sekiz olarak gözükmekte arkadaşlar. Diyerekten hemen şimdi Holo nasıl bir proje onu sizlerle birlikte inceleyelim arkadaşlar. Holo için şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani gelecekte hatta günümüzdeki önemli bir soruna çözüm bulmak için uğraşıyorlar. Günümüzdeki en büyük sorunlardan birisi biliyorsunuz ki gizlilik sorunu. Bu gizlilik sorununu arkadaşlar bir mesajlaşma uygulaması üzerinden, yani verilerin kullanılmadığı, verilerin çalınmadığı, hani bu WhatsApp olayını biliyorsunuz arkadaşlar. WhatsApp olayında verilerin çalınıp çalınmadığıyla ilgili güvenlik sorunları ortaya çıkmıştı. Holo ise buna çözüm üretmeye çalışıyor ve gerçekten arkadaşlar şunu söyleyebilirim Holo için, diğer tüm ürünler neredeyse direkt olarak çalışmalarını bırakmışken bunlar ayı piyasasının konuşulduğu dönemde, herkesin böyle ayıya mı girdik dediği dönemde projelerini devam ettirdiler. Bakın burada açıklıyorlar. altı madde olarak neler yaptıklarını anlatmışlar. Demo sürümlerini de yayınlamışlar. Bakın burada hızlı ve güvenilir mesaj kabulünü anlatıyor. Burada yeniden e, bağlanma fonksiyonellerini aktifleştirdiğini söylüyor. Aynı şekilde burada arkadaşlar şöyle baktığımız zaman e, burada yeni e, dediğim gibi yeni olarak demosunu yayınladılar. Bu Holochain güncellemesinin, upgrade'inin e, direkt olarak güncellemesinin demo sürümünü yayınladılar. Bunu da e, direkt Direkt YouTube'dan izleyebiliyorsunuz. Gerçekten önemli çalışmalara imza attıklarını söyleyebiliriz. Yani Holo'nun ekibe bağlılığı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bazı projeler vardır mesela. Direkt olarak ekiple e, bağlantısını keser. Burada bakın görmektesiniz, ekiple bugün yine toplantı yapılacağı, hatta siz bile katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Siz de burada mesela ekiplerine dahil olabiliyorsunuz. Sizlere görevler verebiliyorlar. Burada bakın Zoom üzerinden bugün yine toplantıları olacakmış. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi birde yine toplantıları olacakmış. Buradan katılabiliyorsunuz. Aynı şekilde etkinliklerine katılabiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyebilirim. Diğer projelerden ayrılan yanı ayı piyasasının konuşulduğu dönemde dahi e, takipçilerine takipçi kattılar. yüz bin takipçiye ulaştılar ve yeniden en hızlı toparlanmayı başarabilen coinler arasında bulunuyorlar arkadaşlar. Bunu siz de keşfetmişsinizdir. Bunu siz de görmüşsünüzdür. Yani şöyle ifade etmek istiyorum. Eğer ki böyle devam ederlerse bırakın delist olmayı, CoinMarketCap'teki sıralamalarını daha da öne taşıyabilirler ve umut vaat ediyorlar. Dediğim gibi daha henüz bu uygulamayı çıkarmadılar. Bu uygulama aktif bir şekilde kullanılabilir. Çünkü şunu ifade etmek istiyorum. Yani mesajlaşma uygulamalarını kripto para piyasasına, yani kriptodaki o merkeziyetsizlik sistemine entegrasyonunu sağlayan bir proje ve şu anda henüz bir rakibi olmadığını söyleyebilirim. Holo bu yüzden gayet güzel duruyor. Tek eksi yanı arkadaşlar şu olacaktır. Arz. Arz maalesef ki çok fazla. Bunu bilerek e, Holo'da kalmanızı tavsiye ederim. Belki büyük ihtimal hatta yakım olayına gideceklerdir. Ben onu düşünüyorum. Mesela ellerindeki proje sayısını azalttıktan sonra bence bir yakım da yapmayı planlıyorlardır diye düşünüyorum. Ama şu an olarak tamamen ekosistemlerine yönelmişler, projelerine yönelmişler, amaçlarına yönelmişler. Bunları demolar üzerinden tartışıyorlar. Neler ekleyebileceklerini sizlere dahi soruyorlar. Sizler de burada arkadaşlar onlara yardımcı olabiliyorsunuz diyerekten Holochain ile ilgili daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.